Her şey canlı, her şey daha heyecanlı. Çok seviyorum bu, bu tür şeyleri. Her şey hip hop için canlı olmalı. Sahnede playback yok. Playback yapanlara da hmm, hmm. Olsun, yapanlar var ama yani şöyle bir şey size samimi söyleyeyim. Ya iki binde falan ilk sahneye çıktığımda ben böyle adımı unutmuştum sahnede, öyle söyleyeyim. Yani hiçbir şey hatırlamıyordum. Terapi ilk çıktığı gündü ve benim o gün Ankara Sanatorya'da konserim vardı. Ben de o şarkıyı söylemek istedim. Neden yaptım böyle bir şey? <laughs> Okuyamadım şarkıyı. İlk bölümünü okumaya çalıştım. İnsanlar daha yeni dinlemişti. O zamanlar çok acayip fanatikler vardı. Benden önce ez- ezberlemişler şarkıyı. Ben de sadece ben biliyorum zannettim. Çıktım. O günü hiç unutmuyorum. <laughs> Bugün de o günü hatırladım. Nereden geldik bu konuya? Canlı olmaktan değil mi? Evet, canlı olmak güzeldir. Ben şimdi mesela böyle mikrofonu uzatıyorum. Söyle. Bak adını unuttum. <laughs> Ha? Ha? Neyse, o güzeldi.
Bu diller bir arada her söz, hala çıkmış ok gibi. Sözler bazen biraz ile bazen dermansız gider Geçmişinden bahsetmeyin izinsiz.
Bazen gider tipi. Gelmemiş.